Ne yapacaksın sokakta?
Bursa Hayvanat Bahçesi. Bak burada alageyikler var. Erkek geyik kocaman bir şey. Bak şurada ileride. Ha. Boynuzlara bak. Boynuzlar ağaç gibi, dalı gibi. Bursa Hayvanat Bahçesi'nde burası neymiş lan? Burada ne varmış? Burayı görmedim. Ana burada inek var. Bu koku dedim, ben de diyorum nereden geliyor? Güzel tezek kokuları.
Çiftçi inek.
Orada da midilliler var. Hadi bay bay. İnek de bakıyor. <laughs> Burada kafeterya yapmışlar. Şurası neymiş? Şuradan bir giriş var. Oradan da çıkış var. Oradan da giriş var. Ana bir giriyormuşum. Kaplanların kafesine giriyormuşum. Bak şuradan giriş.
Aha. Aa, fotoğraf mı?
Yok, video. Vay. Orada koyunlar var. <coughs> Ulan. <coughs> Birden nefesim kesildi. <coughs> Acayip tosmuşlar oraya ya. Bu ne güzel evler. Bak bak şuraya bak. Burada ne var? Burada güvercin var. Hep şey yok. Ha, buradan gelmiştim demin. <laughs> Dondurmacı var burada. Çiğ köfteci var burada. Bu neymiş ya?
Yalnız size dolma bir şey veriyor mu?
Ha. O böyle çiğ köfte tabağında bir sürü şey koymuşlar.
Hı?
Kendi kendime konuşuyorum abi. Adam böyle ne?
Ona söyledim zaten. Aa, keçiler var burada. Krik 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 krik. Şuna bak, şuna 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 şuna. Şuna bak şuna. Çık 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 çık. Me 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 me. Burada hep keçiler var. Orada küçük bir kafes var. Ne oldu belli değil. Şurası neymiş ya? Bak orada bir tane adam var. %10 pil kalmış. Olsun, telefondan devam edelim. Orada kafe var bak. Vakit olsa, varsa vakit bakarım saate, orada gider kafede otururum. Otururum yani. <laughs> Oturmasam da olur ama neyse. Şuradan bir gidiş var. Bir de şuradan. Burası kuş bölgesi galiba ya. Böyle tel koy, zincir koyduklarına göre böyle bunlar paslı zincir mi lan? Boyalı. Paslıymış. Hoppa. Zor kaçtım ha. Kadına çarpacaktım az daha. Ya böyle bir yer yapmışlar ama kuş kafesi yapacaklar galiba sonra. Şimdi uçamayan kuşları mı koymuşlar? Bak orada kuğu gibi bir şeyler var. Şimdi buradan çıkıyorum. Şöyle şuraya çıkıyorum. Allah. Bak şuradan geldim. Demin adamı gördüm burada, heveslendim. Ben de bakayım dedim ne var. Kuş gözlem eviymiş burası. Ha burası.
Burada bir şey balkon var. Ha ne güzelmiş lan. Burada otur kahveni iç. Oh ne güzel. Buradan aşağı merdiven iniyor.
Aynı şeyin bakış açısı herhalde.
Ben sen de geç şuraya.
Buradan bakalım.
Ayağını.
Burada kuğular var. Kuğu değil ya onlar. Kuğu mudur nedir bilmiyorum. Balıkçıl gibi bir şey. Şimdi buradan aşağı iniyorum.
İneceğiz mi?
Lan ne çabuk bitti burası. Güzel ahşap bir yer yapmışlar. Ya pek özelliği yok. Ha burada. Ha bunlar flamingo. Ha şurada ördek var. I have to go. Gitmem lazım, gidiyorum. Böyle bir afiş yapmışlar, su döngüsü. Şimdi buradan çıkıyorum ben geri.
Yalnız bu yandı.
Bek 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 bek. Bak.